Herkese merhaba arkadaşlar. Kod Sende kanalına hoş geldiniz. Bu derste date time'ı göreceğiz yani arkadaşlar. Bu da yine string e, metotları altında atacağım bir başlık. Öyle diyebilirim. Öyle dersem daha doğru olur diye düşünüyorum. İlk olarak yazılışını bir ele alalım. Şu şekilde yazılıyor. Şöyle bir tıklayalım. Sesimizi kontrol edelim. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde yazılıyor. Date time. Hello World'u sileceğim. Bu artık bizim ezberlediğimiz bir yapı oldu. Sürekli siz açtığınızda otomatik default olarak gelecek arkadaşlar. Siz yükler yüklemezsem bu gelecek. Şöyle biraz aşağıya indireyim. Şuradan biraz çekiş işlemi gerçekleştireyim. Date time'ı görüyorum. Nasıl kullanılıyor? İlk olarak ben bir değişken atacağım. Bu arada değişkenlerle ilgili şunu söyledim hatırlamıyorum ama siz bir e, değişken tanımlarken özel isim kullanamazsınız. Yani şu, özel karakter nasıl söyleyeyim ya? Şu an tam e, kelimesini bulamadım. Telaffuz edemedim. O yüzden uzatmayayım. E, mesela var int şeklinde tanımlama yapamazsınız arkadaşlar. Bu sistemce kabul edilmiş bir işte sayısal veri türüdür. Siz bu sistemde tanımlanmış veri türlerini bir değişken adı olarak veremezsiniz. Int, işte string, işte var, char olarak bir şey tanımlama yapamazsınız. O yüzden burayı kullanırken arkadaşlar özel karakterler kullanmıyoruz. Özel karakterlerden kastım o yani tam şu an adını bulamadım. Var mesela şimdi şu anın bir tarihini alalım. Şimdi yazalım direkt. E, date time datetime nokta now diyelim. Yazıyorum. Sonra ekran çıktısını vermek için sadece şunu yapmanız yeterli. Bu sizin için şimdinin tarihini verecektir arkadaşlar. Console bir saniye, aynı zamanda ara sıra süreyi kontrol ediyorum. Console nokta writeLine işte şimdi nokta şimdi yazalım, hatta to string de yazmayalım. Şimdi sadece bir ekrana yazdıralım. Ekranda nasıl gözüküyormuş ilk önce bunu bir görelim. Şimdi bugünün tarihleri yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi beş yirmi bir elli iki. Bakalım nasıl bir çıktı elde edeceğiz. Bir çalışsın arkadaşlar. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi beş yirmi bir elli üç tam da otuz üç saniyesindeyken ben programı çalıştırmışım ve şu anki çıktımı bu sayede bu şekilde elde ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelin biraz daha bunu yapılandıralım. Nasıl kullanabiliyoruz? Ya ben tüm tarihi istemiyorum. Sadece şunu istiyorum dediğinizde nasıl oluyormuş arkadaşlar? Konsol diyorum. Mümkün olduğunca çıkanı seçin. Çok e, biz yazmayı sevmeyiz bu tür şeylerde. Şimdi ilerleyen zamanlarda çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Tek bir değişkenden an-, e, çalışmadığı zaman projeniz. Mesela year. Sadece year'ı, year'ı seçtiğimiz zaman nasıl oluyor? Year, yıl arkadaşlar. Mesela month. İşte, e, day. Aşağı inelim. İşte saat aldı. Dakikayı aldı. Saniyeyi aldı. Gibi gibi gibi. Benim için otomatik yazdı arkadaşlar. Millisecond'a inmeyeceğim. Şu kadarcık şu an benim için yeterli olur. Bir çalıştıralım bakalım nasıl bir çıktı elde edeceğim. Tek tek elime yazmana gerek kalmadı. Şimdi çalıştırmasını bekliyorum. Tıklamamışız ki çalıştırmasını bekliyoruz. <laughs> Neyse şu an çalıştırmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ekrana gelen çıktıma göre iki bin yirmi beş işte ayın ikisi olduğunu gördüm. Günün yirmi yedi. Onlar da ay gün, e, yıl şeklinde bir çıktı. Biraz karma olarak arkadaşlar. İlk olarak yıl geliyor, sonra ay, sonra gün. Ben gün ay yıla alışmışım yani. Onlar demeyelim. Ben öyle alışmışım. iki bin yirmi beş arkadaşlar. Çok pardon.
Çıktıyı nasıl yazarsak o şekilde gelir arkadaşlar. Çok pardon, ben diğer anlatımlarımla karıştırdım. Neyse, her neyse, e, yıl, ay, gün, saat, e, saniye ve second şeklinde, saniye şek- e, şeklinde e, değer getirdik şu an. Normalde tarih bir tık farklı e, işlediği zamanlar oluyor. Benim aklım ona gitti. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi gelin diğer kısımlarını işleyelim. Peki hocam, biz bunu her seferinde bu şekilde uzun uzun yazacağız mı? Hayır arkadaşlar, bunu böyle uzun uzun tanımlamamıza gerek yok. Normalde böyle bir tanımlama, bugün proje yazdığım zaman arkadaşlar işte console nokta writeLine, şimdi nokta year, şimdi nokta month, şimdi nokta day, böyle tanımlamaları sevmiyoruz. Biz, bizim amacımız az kod satırıyla arkadaşlar çok iş başarmak. Tabii e, aslında her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben çok inanıyorum kod yazarken. Nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yazmanız gerektiğine inanıyorum. Ama bazı şeylerin kısa yolları bilmek gerekiyor. Ben de ilk başta koda girdiğim zaman işte her şeyi uzun yöntemden yazıyorum. Her şeyi daha daha uzundan yazıyorum. Yani bu bayağı uzun yazıyordum yani. Keşke ilk projelerimi gösterme şansım olsa. Sonra mesela kısa yollarını gördükçe ortalama bir yol buldum. Yani çok kısa yazıyorum, işte çok kısa kod satırlarıyla çok büyük çıktılar elde ediyorum diyemem belki ama e, tabii ki de değişiyor. O, oradan beğendiğim, tuttuğum bazı şeyler oluyor mesela. Artık onları kullanıyorum. Neyse, konuyu çok uzatmadan hemen gelin bir tanımlama daha gerçekleştireceğim. Aşağıya iniyorum. Date time diyorum arkadaşlar. Date time bir değişken. Değişken kastımız bir tanım, tanımlamak için kullanacağım arkadaşlar. Bu datetime bir metot şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela tanımlamak için D desem, D T bir diyelim. Eşittir arkadaşlar new datetime. Ee, bu new datetime e, kısmı arkadaşlar bu bir direkt bir konu aslında. Bu ele almamız gereken ve uzunca işlememiz gereken bir konudur kendisi. New datetime. Bu bir tanımlama. Ama siz yeni bir tarih oluşturuyor musunuz gibi düşünün burada. Çünkü uçtan şu şudur deyip e, anlatmak istemiyorum. Çünkü mesela bu çok havada kalan bir metottur. Anlatmak için şimdi anlattım. O zaman ileride bir konu kapanır arkadaşlar. O yüzden şimdi şunu bilin. Mesela new'den yeni, yeni bir şey tarih oluşturuyorum gibi düşünebilirsiniz. Bir tarih yazıyorum iki bin yirmi. Şu an tarihlerimiz iki bin yirmi beşi göstermekte. İşte virgül. Ee, mesela ne çıktı? Int year, int month, int day. Mesela ilk önce yılı verdim. Şimdi ayı verdim. Int day'i vereceğim. Şimdi virgül atıyorum. sekiz. Yine virgül atıyorsunuz. İşte sonra tek tek tanımlama yapmanız için arkadaşlar size bir yardımcı oluyor. İşte year geldi, month geldi, date geldi. Siz burayı istediğiniz tanımlamayı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Tek tek aşağı doğru inecek. Saat, dakika, saniye şeklinde bir iniş sağlayacak. Burada dört deyip kapatacağım arkadaşlar. Nokta attık. Şöyle virgül dört diyelim. Tam karakter tanımlaması yapıp kapatıyorum arkadaşlar şurayı. Sonra şurayı bir kapattım. New date time'da bir hata aldım. Neden aldım? Tanımlama yaparken bir şeyi yanlış tanımladık acaba?
beş yazalım. Ne hatası almışım? Datetime beş bağımsız değişken içermiyor diyor. Şurayı bir silelim. Tamamdır. Sorunum düzeldi arkadaşlar. beşte bu sefer hata alıyorum. Bir saniye. Tek tek tanımlama gerçekleştirdim arkadaşlar. Hiçbir şeyin değişmediğini tekrardan bakabilirsiniz. Emin olmak amacıyla. Çünkü burada ta- istediğiniz kadar tanımlama yapabiliyorsunuz. Çok şaşırdım. iki bin yirmiye kadar düşürdüm. Tekrar sonra değişken ekledim. Yine buralara sayı ekledim. Yukarıda zaten yukarıda hiçbir bağlantısı yok. Sadece şu satıra bakmanız yeterli olacaktır. Artık buraları kırpmıyorum arkadaşlar. Çünkü kırpmamın sebebi şu. Aynı hatayı alınca siz de yoldan dönmeyin. Yani bu hatayı almak. İşte aldım ama ne? Ben de diyorum ki neden hani silmemi istiyor? Büyük ihtimalle orada da yine görmediğimiz bir hata vardı belki. Değişkenleri tanımlarken bir hata yaptık. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Datetime ile ilgili işte mesela ne tanımlamışım? Yıl, ay, gün, saat, dakika, dakika ve saniye arkadaşlar tanımlaması gerçekleştirmişim. Bir atıp senin şekilde tanımlamayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu an datetime'ın alt, datetime'ı e, kullanmadığım için ve D T'yi kullanmadığım için altında bir nokta nokta yanıyor. Gelin şimdi biraz bunlarla bir işlem yapalım. Mesela e, ne yapalım? İlk olarak bir D T birimi çağırayım arkadaşlar. D T bir nokta add years bir. Mesela orada bir tanımlama gerçekleştiririm arkadaşlar. iki bin yirmi dedim. Add years bir dedikten sonra şu an bu işlemi yapmak için dur. Şu, şu işlemi yapalım, sonra yapalım. Console nokta writeLine diyorum. Console nokta writeLine D T. İlk olarak D T biri bir yazdıralım arkadaşlar. O add years bir kısmı bir kalsın. Bakalım nasıl bir çıktı alıyormuşum add years bir dediğim zaman. Yazdım tarihim dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi on iki sıfır sekiz sıfır dokuz şeklinde bir çıktı alıyorum arkadaşlar. Gelin şimdi o e, add years bir kısmını işleyelim. Minicik bekleyerek adım atmak istedim. Şimdi şunu gelelim add years bir kısmına. Tanımlamayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar ama bunu da bir değişkene yani bir veride tutacağım arkadaşlar. Mesela bunu da şu şekilde yine date time diyeceğim. Şurayı bir boşluk bırakarak yazmam daha sağlıklı olacak. Hem benim için çıkacak. Çıkanı direkt seçeceğim. Sağlıklı olanı yapıyorum. D T iki diyorum. Eşittir diyeceğim. Mesela D T bir D T nokta add years bir mesela. Sonra console nokta writeLine işte sonra D T iki nokta years. Yıla bir ekledik. O yüzden yılı yazması çok mantıklı olacak. Şimdi çalıştırıyorum. Bir karışık olması amacıyla olabildiğim kadar adım adım gitmeye çalışıyorum. Saate de bir ekleyeceğim. iki bin yirmi bir oldu mesela. Ana e, yapım değişmemesine rağmen o yapım değişti. Bir de saate bir ekleyelim. Havada kalmaması amacıyla. Sonra arkadaşlar başka bir konuya geçeceğim yine. Date time üç yazıyorum. Date time işte D T iki add years. Gerek yok. Şuraları değiştireceğim. Şurayı yine D T bir yapacağım. Add hours yapacağım. Çıkanı direkt seçtim. Kolayıma geldi açıkçası. Nokta add hours çıktı benim için. Ve saate bir eklesin. Sonra benim için de bir saat yazsın. D T, D T bir pardon D T üç nokta hours.
Evet, şimdi hour yazdırıyoruz arkadaşlar. Bir date time hemen çalıştıralım. Benim verdiğim saat sekizdi. Hayır. Verdiğim saat e, on iki idi arkadaşlar. Çünkü ay günü falan verdi. Sonra saat, dakika, saniye on iki idi. on iki yaptı benim için. Gelin bir de bu tarihler arasındaki farkı bulduralım. Fark buldurma da önemli. Aşinalık olması amacıyla hızlıca da bir farkı bulduralım. Şurayı bir kaldıracağım. Bir karışıklık olması, olmaması amacıyla. Bir saniye. Bunun içine bir tanımlama gerçekleştireceğim. Şurayı da mı kaldırsam ya? Şurayı da kaldıralım. Çıktı ne kadar fazla o kadar zarar. Ne kadar az o kadar iyi. Şurayı sildirdik arkadaşlar. Şimdinin tarihi kalabilir. O bana rahatsızlık vermiyor. Var fark diyelim. Fark olacağı için. Şimdiden arkadaşlar neyi çıkaracaksınız? Asıl D T bir olarak benim kafamda kurduğum o tarihi çıkarma işlemini gerçekleştireceksiniz. Şimdi eksi D T bir yapacağım. Sonra burayı kapatıyorum arkadaşlar. Çok basit. Şu şekilde oluyor. Console nokta writeLine. Çıktığınızı istiyorsunuz. Siz ne istiyorsanız çıkmadı. Çıktığını görmek istiyorsanız arkadaşlar console nokta writeLine'ın içine bunu yazdırmanız gerekir. Console nokta writeLine diyorum. Mesela fark. Direkt farkı yazdıralım. Sonra ben bu farklı biraz oynayacağım. Sadece saati elde edebiliyor muyum? Sadece işte dakika elde edemiyor, edebiliyor muyum? Şeklinde. Gördüm arkadaşlar, hemen çıktığımı benim için verdi. Şimdi biraz gelin oynama yapalım. Tabi burada bir e, şu kısımdan bahsedeceğiz. Şu an ekranda çıktı veren kısmımız o. Genel bir fark aldı. Sadece bana günler arasındaki farkı versin. Total days arasındaki farkı versin. Şimdi çalıştıralım. Sonra da saniyeler arasındaki farkı verebilir. Mesela günler arasındaki farkı benim için verdi. Başta gördüğümüz o bin altı yüz altmış üç oymuş. Total days'i silelim. Benim için şu an şunu yapabilir. Ee, buradan istediğini seçebilirsiniz arkadaşlar. Total minutes. Minutes seçelim. Çektim hala. Hemen date time'ı çalıştırıyorum. Benim için işte şu sayının çıktısını verdi. Date time için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aslında bu uzatılacak bir konu olduğu için değil. Sadece ben tam oturmasını, taşların tam oturmasını istediğim için böyle. Buralar tam oturursa ilerleyen aşamalarda bir zorluk çekmeyiz. Ha, bunu her projenin içinde kullanacağınız için değil ama her e, konuya da böyle bakamayız tabii ki. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.